Herkese merhaba arkadaşlar. Afife Orhun'a imkansız olanı denemekten asla vazgeçmeyeceğini söyledi. Afife, Orhun ve Hira'yı birbirinden mutlaka ayıracağını söylemişti. Maalesef Hira bir kaza geçirecek. Orhun Hira'yı sevdiğini söyledi ama Hira Orhun'a aynı şeyi söyleyemedi. Biliyorsunuz prensesimiz birazcık utangaç. Hira, Orhun ile birlikte diktiği fidanı suladı. Hira bu davranışıyla aşkını her zaman büyüteceğini ve koruyacağını göstermiş oldu. Orhun ve Hira düğünlerini planlıyor ve ikisi de hem çok heyecanlı hem de çok mutlu. Hatta Hira kendi gelinliğini bile tasarlamak istedi. Şeytan Neva, Hira'yı merdivenlerden düşmesine neden olacak bir hareket yaptı. Hira'nın başına kötü bir şey gelmesin. Bu kız gerçekten çok acı çekti. Orhun artık şeytan Neva'yı evden göndersin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira merdivenlerden düşmeden önce Orhun'un Hira ile ilgili hayaller kurduğunu gördük. Orhun ve Hira aşkını destekleyenler, artık mutlu olsun isteyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın. Orhun Hira ile aynı odayı paylaşacağı günün hayalini kuruyor. Orhun Hira için her şeyin mükemmel olmasını istiyor. Neva, Orhun ve Hira'nın düğün planı yaptığını görünce kıskançlıktan deliye dönecek. Neva, Hira'nın elbisesinin kemerine basacak. Hira dengesini kaybedecek ve Hira çok kötü şekilde düşecek. Neva bile bu duruma şaşıracak aslında. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.